Selam, ben Işıl. Bugün Blackpink sözleşmesinin tarihini, ne zaman biteceğini, gruptan ayrılabilir onları söyleyeceğim. Bunu herkes merak ediyor, özellikle Blink'ler ve K-pop fanları. Her K-pop gruplarının sözleşmeleri yedi yıldır, o yüzden Blackpink iki bin yirmi üçte sözleşmesi bitecek. iki bin yirmi üçte istediği gibi çıkabilirler ama hala soloda çıkarabilecekler, yani bunda üzülecek bir şey yok. Bir iyi haberim var ama çok iyi bir şey. Blackpink sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılına ertelendi. Bunun sebebi fazla fan ve en iyi K-pop gruplarından biri seçilmesi, yani bu yüzden ertelendi diye biliyorum. Gruptan gidebilir. Aslında grubun dağılması biraz uzun sürebilir, net değil ama bir kişi gidecek. O da kesin değil, büyük ihtimalle gitmez, araştırdığıma göre gidebilirmiş. Yani Lalisa Manoban bu yıl iki tane şarkı çıkardı, biri öbürü Lalisa Lalisa adı bu şarkıdan geliyor zaten. CapCut A P I hiçbir şey de söylemiyor, çıldırmak. Lalisa'nın en popüler şarkısı Money'i böyle yazıyorum yoksa ses çıkmıyor. Fazla popüler olduğu için Y G yüzünden ayrılabilir ama olmayacak net. Olursa da kalbim çıt gözyaşım pıt. Neyse aşklarım, bu kadar izlediğin için sağ ol. Daha fazla Blackpink videoları istiyorsan beğen, bu kadar. üç. K P O P haber sona erdi.